Sevgili öğrenciler, size çok güzel bir haberimiz var. Hız Akademi Lise grubu olarak bu yaz TYT'yi bitiriyoruz. Alanında uzman öğretmenlerle TYT'yi bitireceksiniz. Geometriyi de benimle birlikte götüreceksiniz. Peki biz bu kampta neler yapacağız? Biz bu kampta bütün TYT konularını 14 haftada bitireceğiz. Bu 14 hafta içerisinde konuyu anlatacağız, örnekler vereceğiz ve son 6 yılın konu konu çıkmış ÖSYM sorularını barındıran şu güzel kitabı birlikte bitireceğiz. Hız Yayınları Geometri kitabıyla ödevlendirmeler yapacağız ve siz bizimle birlikte hareket ettiğiniz zaman bu kampın sonunda temelinizi atmış olacaksınız. Bakın sıradan bir kamptan bahsetmiyorum. Birazdan aşağıya linkini de bırakacağım. Orada hafta hafta düşünülmüş, ayrıntıları verilmiş, ödevinden kontrolüne kadar her şeyi hesaplanmış bir program. O yüzden bizden ayrılmayın, kampta kalın, birlikte başlayalım.